Arkadaşlar videoyu geçmeden önce hemen size şöyle bir duyuru yapayım. Geçen videolarda da söylediğim üzere kendi takımımı kuruyorum ve takımıma katılmak isteyenler isimlerini yazmışlardı. Onlara arkadaşlık isteği göndermiştim. Takımda olmak isteyenler herkes nickinin başına agresif yazacak. Takımımızın adı Agresif Team. Şu anda benim görmüş olduğunuz üzere agresif akbaba yapıyorum takımın adını. Sizinle beraber videolar falan çekeceğim. Turnuvalara katılmayı düşünüyorum. Bunu sadece kanala abone olanlarla yapmayı planlıyorum. O zaman hemen videomuza geçelim ve şu anda da görmüş olduğunuz üzere ismimi değiştirdim. Agresif Akbaba'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir pubg Mobile Lite videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kendi takımımı kuruyorum. Agresif Team. Zaten videonun başında da söylemiştim. Onu izlemişsinizdir büyük ihtimalle diye düşünüyorum ve şu anda da RPG oyun modundayım. Biraz bu konuda konuşacağım ve video boş geçmesin diye, yani siz sıkılmayın diye böyle de bir RPG savaş modunda bir video çekeyim dedim, gördüm. Lan yavaş. Oho millet, dur. Dur tamam. Sıkmayacağım. Ulan beni gören var mıdır? Dur hemen seni indireyim. Şöyle bir ortalık bir sakinleşsin diyeceğim. Bu oyun modunda da ortalık sakinleşmiyor. Her neyse kendi takımımı kuruyorum. Agresif Team. Onu da zaten size videonun başında söylemiştim. Tek yapmanız gerekenler YouTube kanalıma abone olmak ve nickinizin başına agresif yazıp sonra mübarek yavaş. Nickinizin başınıza kendi isminizi yazmanız. Kanalıma hay ben senin. Neyse. <laughs> Söyleyecektim de söylemedim videodayım diye. Evet ne diyordum lan ben en son? Evet, kanalıma abone olanlarla ismini agresif yapıp sonra kendi nicklerini koyduktan sonra o kişilerle turnuvalara katılmayı, video çekmeyi düşünüyorum. Ki ben şu anda bu açıklama yaparken artı RPG oyun modunda oynarken bayağı bir eğleniyorum. Dur şurayı şöyle alalım, burada adam vardı ve hala var. Gel bakayım. Hemen indirelim seni. Dur lan, ben burada oynarım lan, bu tepe güzelmiş. Bakalım şimdi. Tut. Helal lan sana. Lan kardeş sen nereye sıktın? Lan dur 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 dur. Beni değil. Herif kendini patlatıp kilimi çalacak. Dur tamam. Oo sıkma sıkma. Sıkarsan ölürüm. Lan neredesin? Sıkamadım.
Evet, hem adamı öldürdüm hem de kendimi öldürdüm. Yok, adam beni öldürmüş, sonra ben kendimi öldürmüşüm. Yanlış oldu. Hemen şuraya airdrop'un yanına gidiyorum. Orada da güzel şeyler var ve şu anda 5 leşte birinciyim. Yine arkadaşlar dediğim gibi videonun başındaki şeyi tekrar ediyorum. Takıma katılmak isteyenler isminin başına agresif yazıp kanala abone olmayı unutmasınlar. Rastgele oyuna girdiğinde video çekeceğiniz zaman arkadaşlık isteği Oha. Nasıl ölmedin lan? Oo tamam, kendim patlatıyordum, evet. Rastgele oyuna girdiğinde video çekeceğiniz zaman size de video çekmek için arkadaşlık isteği atıyorum. Yani oyuna katılmaları için istek atıyorum. Orada siz de katılabilirsiniz. Yani ben de video çekme fırsatı yakalayabilirsiniz. Yani rastgele oluyor. Ne zaman video çekeceğim belli olmuyor. Sen de al şunu. Ölmedi. Benim şurada bir yer... Dur. Öldüm mü? Ana yine ölmedi. Ulan bu oyundaki hasar ayarlama... Aha öldü. Vallahi kafasına... <gasps> Sıkma. Sıkma. Lan bir sıkma diyorum. Ha lan çakala bak. Nereye yatmış? Dur ben şimdi senin kafana roket atarım. Her neyse yani rastgele oyuna girdiğimde size bir arkadaşlık isteği atıyorum ve o arkadaşlık isteğini kabul ederseniz benim de video çekme şansı, videoda olma şansı yakalayabilirsiniz. Ya da normal bazen oyuna girdiğimde de arkadaşlık isteği atıyorum. Orada da benimle oynama şansı yakalayabilirsiniz. De şimdi o çakal nerede diyeceğime şöyle bir airdrop'a doğru gidelim de telefon elim terledi. Telefonun ekranında su damlacıkları oluştu. Hemen şöyle biz bir silelim şunu. Hop. Size biraz ekran değişik görünmüş olabilir şimdi. Bakalım şimdi. Birinciyim. Elemanlar nerede? O seni gördüm. Onu nasıl yemezsin ya? <gasps> Allah belanı versin. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ama senin yaptığın ayıp ya. Cam basarken yılan bile dokunmaz ve şu anda şu tepe karışmış, hemen oradaki tepeye inmek istiyorum. Evet. Bakalım oradaki iki kardeşimiz ne yapıyor? Ve hala ana ikinci olmuşum lan, ben birinciyim sanıyordum hala. Tamam, 5 leş aldıktan sonra oyun bitiyor. Gel bakayım. Hop. Birader sen öldün. Ya öyle ayakta durmanın mantığı yok. Ayakta da ölebilirsin yani. Sıkıntı yok da sen nereden sıktın? Tamam, birini aldık. Ana indiremedim, başkası çaldı.
Bunu yedi. Ulan bir an herif beni havadan vurdum zannettim lan. Yerin altına falan girince değişik bir şey oldu. Evet, 3 leş sonra maç bende. Hemen şöyle inelim. Yani arkadaşlar diyeceğim şeyler bu kadar. Takıma katılmak için bunları yapmanız gerekli. İsminizin başına agresif yapmanız ve YouTube kanalıma abone olmanız gerekli. Videolarda yer almak için ve katılacağımız turnuvalarda yer almak için şuraya in. Hayır. Lan hayır. Ama o tepedeki olaylar daha güzeldi. Ya sen şimdi niye buraya indin ki? Osman. Tepeye çık. Oo. Bir olaylar dönüyor yine. Hadi be. O nasıl ölmedi? Ulan ben bir o kadar... Lan şimdi yüksekten düşüp ben öleceğim. Tamam öldü, güzel. İki leşimiz kaldı. Şu anda birinciyim. Ki ben oraya daha çıkamam buradan. Hemen şöyle şuradaki adamlara bakmak istiyorum. Ki airdrop almışlar zaten. Çivisine kadar sökmüşler. Millet kirli çamaşırını bırakmış. Benimki de soru mu? Hala sıkmayın. Görmeyin beni. Sen şunu bir alır mısın? Bence alırsın. Ve aldı aynen. Şimdi şurada bir mevzular dönüyor. Her şey bir kilime bakar. Hadi. Hadi lan, kimse mi yok? Allah Allah. Mübarek çocuğu yavaştan. Nereden sıktığını bir görsem. Ha, gördüm. Lan hedef ben miyim? Hayır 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 hayır. Ya olamaz ya. Bir kilim kalmıştı ya. Ulan ağzının ortasına mermi at. Oha, internet mi gitti? Ana ikinci olduk ya la. Ulan o kadar oynadık, gel sen ikinci olayım ya. Şuradan bir sonraki diyelim. Ve evet, havada da birinci olduk. <laughs> Mükemmel bir şey. Havada durdum, şahitlerim var. O zaman hemen şöyle bir istatistiklerimize bakalım son kez. 11'de 895 hasar ve 4,7 dakikada hayatta kalmışım. Evet, bir videomuz daha sona gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Yine dediğim gibi takıma katılmak isteyenler isminin başına agresif yazıp kanala abone olursa ben de video çekme şansı, oyun oynama şansı ve turnuvalara katılma şansı yakalayabilirler. O zaman sağ alttaki butona basarak bir aklı olabilirsiniz o butonu, abone ol butonu. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, sağ üstteki karttan güzel videolara gitmeyi, ekrana gelecek 3 şeyden de sağdaki oynatma listesinden çok güzel videolara, soldaki videodan harika bir video, ortadaki Adana abone ol zımbırtısından da yine bir aklı olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.